Ee, Emir, yani benim karnım çok acıktı.
Ne oldu? Benim de ya. Ha, bu ne?
Ne? Aa, envanterimizde bir tane şey kalmış. Kurutulmuş şey. Ama bunları yemeyelim.
Bence de. Aç.
Aç kalırız yoksa ya.
Evet.
Neyse gel ağaç kırmaya gidelim de.
Allah da başladı.
Gel lan. İleride de ağaç kırmaya gidelim de dur lan bir geçemedim. Bu evden çok bir şey beklemiyorum zaten. Aa, iki tane odun varmış.
Hani?
Karşıda kim var?
Okey.
Kaç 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 kaç. Eve kaç eve kaç eve kaç eve kaç.
Bunun çok kötü bir şey oldu lan.
Eve kaç.
Lan evin kapısı nerede? Oğlum hareket ediyor.
Burada burada.
Hareket etti lan.
Geç geç. Gir gir. Gir gir hızlı gir.
Evet.
Kapat şunu. Gördüğüm o olmamalı. Bir dakika. Bunu kıralım bir ya. O neydi?
Gerçekten hareket etti lan, o neydi?
Buradan silahlarımızı almamız gerekiyor.
Silah mı? Gizli geçitimiz var mı?
Evet vardı ya. Dedemizden kalma silah vardı ya.
Ha doğru. Bak bu da buradaydı.
Tam da iki tane. Aa! Ha düşmedim. Ben kendi silahlarımı alayım.
Bunun mermileri hangisi?
Geri kalan silahlar senin bak. Oradaki.
Bun, bunlar da mermileri mi?
Ama sakın kullanma bak. Mermimiz biter bu sefer.
Nerede lan? Heh. Bu hangisinin mermisi?
Öyle olmuyor bak. Zaten silaha basıp et, ekrana tıkladığında ateş ediyor ya.
Hı.
Gel.
Bir sana görün dur bir. Oğlum.
No, lan takıldım mı ya? Gel. Ne yapacağız?
Uyuyorum.
Bence uyuyalım. Gündüz olmasını bekleyelim.
Uyuyorum.
Gündüz olunca gidelim.
Uyuyoruz.
Hemen uyumamız gerek. Git git yatağına.
Evet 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 evet.
Hmm.
Hmm. Aç. Buğra zaten sandığın üstünde yatıyor.
Bir dakika. Şu çıkmadı hala. Niye çıkmıyor lan? Çık. Seni bir kaçırırım. Gerizekalı öttek zaten beni gördüğünde şuradaki sandıkların üstüne saklanmış, kapatmış üstüne. Buradan baktıydım ben. Şurada. Görmesin beni, görmesin beni. Lan bunun başıma aç. Hı, ilacını içti. İlacını içti. Eller havaya, eller havaya, eller havaya. Yürü. Yürü. Yürü önden. Sana sıkarım, yürü. Beni takip edeceksin. Bekle. Kaçma. Bekle. Takip et beni. Gir içeri. Gir. Konuş. Gir. Geç lan şuradaki yere.
Geçtim.
Geç. Kal orada.
Tamam.
Arkadaşını da almaya geleceğim zaten. Neyse. Burada biraz kestireyim.
Dedim.
Emir nerede lan? Emir nerede? Çık şuradan. Emir nerede? Emir nerede? Kanlar. Olamaz olamaz. Vallahi ben gitmek istemiyorum. Emir nerede ya? Tek şey. Vallahi ben bir şey nasıl yapacağım ya? Evim bari kilitleyeyim. Zaten kilitlenmiyor. Kapı kendinden açık. Bu kan izleri gittiğimde kesin kötü bir şey çıkıyor. Korku filmlerinde oluyor. Eskiden zenginlik, battık ya. Şirketi bat. O ne? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Emir? Lan ne yapıyorsun, kalk.
Al.
Seni kim getirdi?
Birisi. Yani bir adam.
Dünkü adam deme. Vallahi dünkü adam deme.
Evet.
Ne yapacağım? Gel buraya. Ah! Beni keriz mi sandınız lan? Neyse ben gidiyorum farklı av bulmaya.
Ah, ne oluyor? Ne oluyor lan? Her yerim tutulmuş. Ah bir dakika. Emir, sesimi duyuyor musun?
Ne?
Bak kafanı görüyorum. Bak zıplıyorum. Belki buradan geçebilirim.
Ama kırılmaz duvar çok güçlü çünkü.
Ya ne yapacağız? Lan. Bu niye kapandı? Bak bir kapatmış.
Ne? Kim?
Lan konuşmayalım diye kapatmış karı.
Ana.
Benim aklımda bir fikir var. Heh, geldim. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Buradan çıkılıyor mu?
Bu ne lan?
Lan çıkılmıyor.
Çıkılmıyor işte dedim.
Lan. Aslında aklımda bir fikir var.
Ne?
Çek bakayım şu şeyi. Ha çıkamıyorum lan. Vurma vurma.
Ay iyi misin? Vurmadım, şunu kapatacaktım lan.
Şunu dur. Bak tam şuraya geçersek aynı taktikle kaçtık. Sen de yap aynısını.
Tamam.
Şu karşıdaki demir bloğuna geç. Demir parçasına geç karşıdaki.
Geçtim.
Çık çık çık. Dur. Tam burada. E, adam en son neredeydi?
Oha lan bu ne? Bana ne yapacakmış bak.
Bak. Adam en son nereye gitti?
Bilmiyorum. Avlanmaya giderim falan bir şey dedi.
Burada kanlar. Buraya mı gitti adam ilk? Burada kan var.
Bir dakika bakayım.
Testere kesti. Bacağım bacağım. Ah, bacağım acıyor. Emir. Ah, bacağımı kestim.
Al. İyi misin?
Ah, çok kan dökülüyor. Bizi bulur bu sefer bu. Hızlıca çık çık çık. Bizim evi inşallah bir şey yapmamıştır.
Ki.
Şükürler olsun gündüz. Adam adam. Koş koş. Biz nereye saklanacağız? Koş. Birazdan geri girelim oraya ama silahlarımızı almamız gerek.
Tamam.
Gel hemen. Vallahi dediğimiz haklıymış da.
Ha.
Ne yapacağız? Silahların mermisini dolduracağım ben.
Ben doldurmayacağım.
Lan doldur da geldiği anda sıkalım.
Oğlum gelecek mi de? Emin değiliz.
Geliriz. Bilmiyorum. Gel geri gidelim bence oraya.
Bence de. Ama bir dakika.
Hızlı git hızlı.
Bir dakika. Envanterimden al.
Sen iki tane mi Glock? Aa yok. Tam dedeme şükürler olsun iki tane Glock vermemiş. Verse bayağı sen öldürülebilirdin. Gel. Adamı gördüm, adamı gördüm, adamı gördüm. Uç uç.
Aa!
Nasıl? Gel adamı bekleyek. Burada adamı bekleyebilirsin. Sen burada bekle, ben bakıp geliyorum.
Tamam.
Benim geçtiğim yere geç. Şuraya. Geç oraya geç.
Geçtim.
Bakayım ben hemen adamı.
Vallahi ben tetikteyim.
Hmm. Kısa günün kârı, iki tane adam öldü.
Hayırdır lan sen?
Ah! İyi vurdun. Ah! Ah! Ah, sıkma. Lan adam buraya geldi. Dur, ne oluyor aşağıda? Emir? İyi misin?
Ne oldu? İyiyim.
Ne yaptı? Adam nerede?
Öldürdüm.
Adam öldürdüysen nerede adam?
Bilmiyorum, öldürdüm işte. Şuraya koydum kafasından.
Lan adam yok. O kaçmış yine.
Kaçmış mı?
Ne yapacağız? Senin şey Deagle'ın çalışıyor mu?
Evet.
Benim elimdeki silah.
Bakayım, yok. O çalışmıyor. Bak şu.
Adam bozmuştur belki. Bu mu çalışıyor? Benim de o çalışıyor.
Elimdeki tuttuğum çalışıyor. Ama şu çalışmıyor.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Adama tuzak kuralım. Gel bizim evde şarkı yapalım. Şarkı açalım. Adam bizim eve gelecek illa.
Lan.
Sonra tuzağa düşüp ölsün. Mantıklı.
Lan dur lan, ben tuzağa düştüm aslında.
Neyse tuzağı yapmaya başlayalım Emre.
Buraya mı?
Arkadaşlar biz fikrimizi değiştirdik. Hayır oraya girme. Yine yer altına girme. Benim yanıma gel, bizim yanıma. Biz evi yaktık. Adam buraya gelince adamı direkt öldüreceğiz sıkarak. Değil mi?
Evet.
Hadi adamın gelmesini bekleyelim de gel şuraya. Gel burada saklanalım. Hmm, enayileri gördüm, evlerine kaçtılar. Bunların evleri niye yanıyor? Evleri niye yanıyor bunun? Nerede bunlar? Nerede sıkıyor lan bu? Aa. Aa. Arkadaşlar biz Emir'i öldürdük adamı. Değil mi?
Evet.
Sıra ona işkence çektirmekle, hadi gidelim. Sen etrafına falan çubuk saplıyor muydu o? Etrafına çubuk sokmuştu ya. Kollarında falan çubuk saplıyor.
Hı.
Hadi biz de onu yapalım. Hadi adamı öldürmeye geçelim hadi. Elindeki senin çalışmıyor ya.
Ya yaratıcıya geçemeyiz.
O elindeki silah hani çalışmıyordu lan. Neyse hadi gel adamı sıkalım artık. Çek bakayım oradan.
Lan!
Haha. Aslında o ben değilim. Boş yere adam öldürdüm. Enayi. <laughs>